Hiçbir şey gerçek karakteri gücün kullanımı kadar açığa çıkarmaz. Zayıfların iyi olması kolaydır. Bir insanın gerçekte ne olduğunu bilmek istiyorsanız ona güç verin. Bu insanın karşılaşacağı en büyük sınavdır. Lincoln'un büyüklüğü neredeyse mutlak güce sahip olmasına rağmen onu asla kötüye kullanmamasıdır, diyor Ingersoll. Bugün öyle bir insandan bahsedeceğiz ki burada Lincoln'de bahsettiği gibi neredeyse mutlak güce değil, kesinlikle mutlak güce sahip olmasına, dünyanın en güçlü insanı olmasına yaşadığı çağda rağmen gücünü merhametin ve iyiliğin, erdemin tarafı dışında asla kötüye kullanmadı ve şu anda bahsettiğimiz o müstesna yerini en çok hak eden insanlardan biri oldu. Bugün onu imparatorluğuyla, gücüyle değil, erdemleriyle ve yazmış olduğu bu muhteşem kitapla anacağız. Herkese iyi seyirler. Marcus Aurelius bir Roma imparatoru. Beş iyi imparatordan da sonuncusudur. Beş iyi imparator derken yani şöyle bir dönemden bahsediyoruz aslında. Pax Romana denilen Roma barışını sağlayan, halkı müreffeh ve refah içinde, özgürlükler içinde yaşatan beş tane imparator var. Bunlar Nerva, Trajan, Hadrianus, Antoninus Pius ve Marcus Aurelius. Maalesef Marcus Aurelius'un vermiş olduğu kötü bir kararla bu beş iyi imparator dönemi de sona eriyor. Fakat kendisi beş iyi imparatorun en iyi imparatorlarından biri. Bu beş iyi imparatorun şöyle de bir özelliği var. Buradaki taht babadan oğula geçen bir taht değil. İmparatorun küçük yaştan itibaren seçtiği bir veliahtın düzgün bir şekilde yetiştirmesiyle, tahta hazırlanmasıyla tahta geçen imparatorlar. Dolayısıyla burada imparatorluk yapabilecek, imparatorluk özelliklerine sahip kaliteli ve liyakatli insanları seçmeleri çok daha kolay oluyor. Fakat Marcus Aurelius'la beraber maalesef bu bozuluyor. Peki Marcus Aurelius imparatora ne kadar yakın ki yani bu şekilde imparatorun gözüne girip kendi varisi olabiliyor? Aslında babası İspanyol kökenli Marcus Annius Verus adı. Henüz üç yaşındayken babasını kaybediyor. Daha sonra annesi ve dedesi tarafından büyütülüyor Marcus Aurelius. Babasının halası Vibia Sabina imparatoriçe ve kendisini veliaht da e, ilan eden İmparator Hadrianus'un karısı. Aynı zamanda babasının kız kardeşi Faustina da, yani halası da kendisinden önceki Roma İmparatoru Antoninus Pius'un eşi. Dolayısıyla aslında imparator ailesine çok yakın büyüyor. Zaten İmparator Hadrianus'un dikkatini çok küçük yaşta çekiyor ve Marcus'a Verissimus yani en dürüst lakabını da Hadrianus koyuyor. Yani aslında çocukken ileride ne olacağı belliymiş.
on yedi yaşındayken Halef imparator olarak gösteriliyor. Yani şöyle bir sistem var dönemde. on yedi yaşındayken halef oluyor ama kırk yaşındayken tahta geçecek. kırk yaşına kadar da bir eğitim süreci oluyor. Hatta Aurelius'la alakalı şöyle bir şey de söyleniyor. Kendisinden önceki imparator Antoninus Pius, Hadrianus tarafından bir koltuk ısıtıcı olarak aslında Marcus Aurelius'tan önce tahta getirildi. Aslında Hadrianus onun çok büyük bir imparator olacağını daha genç yaşında anlıyor diyebiliriz. Dediğimiz gibi kendisinden sonra Pius tahta geçiyor. Pius'un da yüz altmış birde ölümü üzerine Lucius Verus'la beraber ikili imparator oluyorlar. Yani imparatorluğu iki kişi yönetmeye başlıyorlar. Ama sekiz sene sonra Verus bir seferde ölünce Marcus Aurelius tek başına imparatorluğu yönetmeye başlıyor ve bütün ipleri ve gücü eline alıyor. Biraz önce bahsettiğimiz gibi Marcus Aurelius'un şöyle bir hatası var. Belki de yaptığı en büyük hata. Kendisinden sonra oğlu Commodus'u başa geçmesi için halef tayin ediyor, veliaht tayin ediyor. Commodus maalesef yani imparatorluğu ileriye götürecek çapta bir insan olmadığı için beş iyi imparatorlar döneminin de sonu gelmiş oluyor. Yani maalesef Marcus Aurelius'un ölümü Pax Romana'nın sonu olarak kabul ediliyor. Belki şundan bahsedebilirim bununla alakalı. Gladiator filmini pek çoğunuz izlemiştir. Gladiator filminde Marcus Aurelius'u Richard Harris canlandırıyordu. Hatta Russell Crowe'un oynadığı Gladiatörü Maximus'u kendi yerine geçirmek istiyor ve o arada Commodus tarafından öldürülüyordu. Yani filmde bile aslında bunu konduramamışlar. Kendinden sonra Commodus'un yerine geç, geçmesine, Commodus'u veliaht tayin etmesini Marcus Aurelius'a konduramamışlar ve böyle bir kurgu yapmışlar. Ama maalesef böyle bir tarihsel gerçeklik yok. Kendinden sonra oğlu geçiyor ve maalesef bu Roma İmparatorluğu'nu bir noktada kötü bir döneme sevk ediyor. Ve son olarak da Marcus Aurelius yüz seksen tarihinde Vindobona'da, yani günümüzde Viyana olarak kabul edilen yerde ölüyor. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi anlatacağımız şey aslında Marcus Aurelius'un savaştayken yazmış olduğu Kendime Düşünceler adlı eseri. Yani yüz yetmiş yüz seksen yılları arasında savaş meydanına yazılan bir eser ve Stoacılığın en önemli metinlerinden biri kabul ediliyor. Zaten Marcus Aurelius da en önemli Stoacı filozoflardan biri. Yani hem bir imparator olarak savaş meydanlarında ömrü geçen biri olarak aynı zamanda o kadar bilge biri ki Stoacılık gibi döneminin en meşhur, hatta günümüze kadar etkileri devam eden bir sistemin en önemli, en bilge savunucularından da biri oluyor. Şimdi kitabın içeriğine gireceğim aslında biraz. Kitabın içeriğini ben belli bölümlere ayırdım. Yani daha önce de yaptığım gibi. Bunlar üzerinden gideceğim. Bazen kitaptan belli pasajlara odaklanacağım. Bazen de kendi düşüncelerimi size söyleyeceğim. Aslında bu kitap Stoacı düşüncenin bir nevi el kitabı. Stoacılığın ne olduğunu anlatması bakımından da çok önemli bir eser. Burada aslında Stoacılığı anlatmış olacağız. Yani Marcus Aurelius'un Stoacılık anlayışını. Marcus Aurelius diğer Stoacılar gibi şuradan başlıyor aslında. Eksiksiz bir mutluluk için erdem tek başına yeterlidir diyor. Yani burada erdemden kastı nedir?
Doğru olmak, iyi bir insan olmak, adaletli olmak gibi. Dolayısıyla eksiksiz bir mutluluğa bunlarla ulaşabildiğimize göre bunların dışında hiçbir değer aslında değer olarak sayılmamalı. Bu nedenle sıradan insanların diyor değer saydıkları şeyler işte zenginlik, maddi zevkler, ün, saygınlık, yani sağlık, hatta yaşamın kendisi bile bilge bir insan için çok da önemli şeyler değil. Stoacıların vazgeçemeyeceği ve hayatlarının en üstünde tuttukları şey erdem ve gerektiğinde hayatlarını bile bunun için feda edebilirler. Yani bir imparatorluğun, dünyanın bütün nimetleri önüne serilmiş bir imparatorun bu tarz bir düşüncede olması gerçekten şaşırtıcı ve bence etkileyici. Burada yine Marcus Aurelius kendi büyüklüğüne uygun bir söz söylüyor ve diyor ki, tensel hazlar, varsıllık, zenginlik veya başka şeyler, dünyevi başka zevkler. Bütün bunlar bir an için doğamıza uygun olarak görünseler bile diyor, belli bir süre sonra bizi denetim altına alıp sürükleyip götürür ve erdemli hayatımızı yaşamamıza engel olurlar. Dolayısıyla bunlara bigane kalmalı, bunlarla aramıza belli bir set çekmeliyiz. Ve bunlara sahip olmak için kendimizi paralamamalı, uğraşmamalıyız. Hiç kimse sahip olmadığı bir şeyi yitiremez. Bu şekilde ileride kaybedebileceğimiz, erdemimizi etkileyen, bizi dünyaya daha da bağlayan bu zevkler yerine diyor, bunlara hiç sahip olmamak aslında bizim erdemli hayatımız için bir şey yapmak ve dolayısıyla bize motive eden şeyler anlamına da geliyor. Ve bunları yitirme korkusu da aklımızdan, kafamızdan çıkmış oluyor. Üçüncü olarak acıyı düşün, ona hazır ol. Buna ben doğayla uyum içinde olmak da diyorum. Hayat her zaman bizim istediğimiz gibi iyiliklerle dolu bir yer değil. Dolayısıyla bizim erdemli hayatımızı yaşamamıza engel olabilecek kötülükler her zaman başımıza gelebilir. Ama diyor Marcus Aurelius, bunlar bizim yönetici ilkemizi, yani sistemimizi, felsefemizi, erdemli halimizi bozacak şeyler değil. Ona zarar veremezler. Yani bizim erdemli, adil, iyi bir insan olmamızı nasıl etkileyebilir ki bunlar? Dolayısıyla o müthiş sözünü söylüyor. Bize zarar veren şeyler değil, onlar hakkındaki düşüncelerimizdir. Dolayısıyla biz başımıza gelen olaylardan değil, o olayların bizde yaşatmış olduğu kötü duygulardan dolayı işte depresyona giriyoruz, kötü duruma düşüyoruz vesaire. Ben Stoacılığı bir nevi aslında Schopenhauer'a da bir şekilde bağlıyorum. Çünkü dünyanın iyi bir yer olmadığını o dönemde görebilmişler. Yani dünya maalesef bizim istediğimiz gibi iyiliklerle dolu bir yer değil. Bunu kötülük probleminde de bağlayabilirim ama burada çok uzatmayacağım. Dolayısıyla dünyada yaşayacağımız şeylerle alakalı, kötü durumlarla alakalı önceden bir hazırlık yapmak lazım. Kitabında Marcus Aurelius diyor ki, gün ışığında kendi kendine şöyle de. Bugün meraklılarla, vasıfsızlarla, kaba, kıskanç, bencil kişilerle karşılaşacağım. Utanmazın biri seni incitirse hemen şunu sor kendine. Dünyada utanmazların bulunmaması olanaklı mı?
Olanaksız. Öyleyse olanaksız olanı istemem. İncir ağacının incir verdiğine şaşmak nasıl saçmaysa aynı şey dünyanın doğası gereği verdiği meyveler için de geçerlidir diyor. Yani bir hekimin bir hastanın ateşinin çıkmasına ya da bir gemi kaptanının rüzgarın ters yönden esmesine şaşması saçma olurdu diyor. Dolayısıyla bize düşen hazırlık yapmak ve yaşama sanatı diyor bir güreşçinin sanatı gibidir yani. Ard arda gelen darbeleri sezinleyerek önceden onları bir şekilde savuşturmaya veya o darbelere rağmen ayakta kalmaya çalışmaktır. Bence yine hayatı gayet güzel bir metaforla anlatmış oluyor bu şekilde. Ve zamanının en güçlü adamı Roma İmparatoru Marcus Aurelius'un ölümle alakalı düşüncelerinden biraz bahsedeyim. Duyuların aldatıcılığından, insanı kukla gibi oradan oraya çekiştiren içgüdülerden, saçma sapan düşüncelerden, tenin tutsağı olmaktan kurtarır bizi. Zaten ölüm stoacılar için bir tabu değil. Ölümü hayatın bir parçası olarak görüyorlar. Hatta erdemli bir hayat yaşanamıyorsa intiharı bile bir problem olarak görmüyorlar. Hatta Marcus Aurelius diyor ki, yani bir kötüye, kötülüğe uğramış biri gibi değil, hatta hayatını sonlandırırken bile burası dumanlı ben dışarıya çıkıyorum der gibi bir sonlandırma. Yani bu bana Nazım Hikmet'in bir şiirini hatırlatıyor aslında. Kimseden bir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilirlerdi. Dördüncü olarak sakin ol ve sorgula. Stoacılar hayata karşı her zaman sakin, karşılaştıkları kötülüklerle alakalı sorgulayıcı ve onlardan bir çeşit tecrübe oluşturucu insanlar olmuşlardır. Kitapta bahsettiği gibi Marcus Aurelius'un dalgaların ard arda gelip çarptıkları kaya gibidirler. Yani sağlam, kıpırtısız, çevresinde kaynayan suların dinginleşmesini seyreden. Onlara göre korku, tutku, üzüntü gibi duygusal e, çalkantılar erdemsizliğin göstergeleri. Dolayısıyla daha stabil bir hayat olmalı. Biz erdemli bir hayat yaşıyorsak ve erdemimize dışarıdan gelen herhangi bir etkinin tesir edemeyeceğini biliyorsak zaten stabil oluruz. Çok sevdiğim bir diğer yöntemleri var bu konu altında anlatabileceğim. Diyor ki herhangi birinin bir davranışıyla karşılaştığın zaman hemen kendine sor. Acaba bu adam bu eylemiyle ne yapmayı amaçlıyor? Bunun arka planında ne olabilir? Hatta bunu kendinize de uygulayabilirsiniz. Yani bazen işte hüzünlü, korkulu vesaire kendinizi kötü hissedebilirsiniz veya mutlu. İçinize dönüp acaba ben bunu neden hissediyorum dediğiniz zaman genellikle bunun sebebini bulabiliyorsunuz. Bu şekilde kendinizle alakalı, kendinizi tanıma namına da önemli bir tecrübe ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Son olarak iç ve dış sebepler. Aslında biraz önce de bundan bahsettim. Kitapta Aurelius'un dediği gibi bir dış nedenden ötürü üzülüyorsan diyor aslında canını sıkan o neden değil, onunla alakalı yargındır. Eğer bizim kendi elimizde olmayan, değiştiremeyeceğimiz bir sebepse bu, bunun hakkına üzülmek, bunun hakkında kendimizi parçalamak, dövmek vesaire bu mantıklı bir şey değildir. Tam tersi bizi yıpratan, duygusal olarak bizi aşındıran bir şeydir. Dolayısıyla buna hiç gerek yoktur. Bir dipnot olarak şunu da söylemek istiyorum.
Günümüzde bütün hukukun temeli aslında Roma hukuku. Bu Roma hukukunun belli başlı şeylerde, belli başlı temelleri de aslında Stoacılıktan geliyor. İşte dünya yurttaşlığı, bütün insanların kardeşliği, insanların hakça eşitliği anlayışı Stoacılığın da ideali. Bunlar ileride Stoacılıktan sonra Roma hukukunun temellerini oluşturan şeyler. Roma hukukunun Stoa kökenli olduğu kabul edilen de üç temel ilkesi var. Dürüst yaşamak, hiç kimseyi incitmemek ve herkese kendi hakkını vermek. Evet, videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir. Sonraki videolardan haberdar olup beni motive etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.